<laughs> Ya arkadaşlar, yemin ediyorum gülmekten bayıldım ya. Böyle bir şey yok ya. İnanılmaz güzel bir fıkra. Yani kafayı yiyeceğim, bu kadar mı şirin bir şey olur. Bizim böyle saf saftiriklerimiz çok olur ya. Yine bizim öyle Diyarbakırlı Kürdo bir kardeşimiz New York'a gidiyor. New York'a gidiyor, sokaklarda öyle dolaşırken oraya şaşkın buraya şaşkın bakarken bir de bakıyor ki Allah Allah, tuhaf bir otomatik makine var. Önüne gelen işlemler yapıyor gidiyor. Öyle oraya da bir lira para atıyor makineye. İşini gören çekip gidiyor. Sonra bu yakınına geliyor, merak ediyor, iyice böyle bir yakına geliyor. Bakıyor. Allah Allah. Makinenin üzerinde garip bir yazı var. Sizin işinizi karınızdan daha iyi beceririm. Allah Allah. Bu nasıl bir şey böyle? Şaşkın bir durumda makinenin çalışmasını bekliyor. İzlemeye koyuluyor. Adam geliyor, fermuarını indiriyor, makineye yapışıyor. Tak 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 tak, makine tabii çalışma falan bittikten sonra adam o ülkenin parasına göre bir bozuk lirasını atıyor, fermuarını çekip gidiyor. Bizim Diyarbakırlı şeyle diyorlar, nasıl olsa burası yabancı bir yer. Girelim biz de bakalım nasıl bir iş görüyor. Fermuarını çıkarıyor, malzeme içeride. <laughs> Başlıyor. Eyvah yandım. <laughs> Feryadım figan, böyle bağır çağır. Kendini bir çekiyor ki <laughs> uzvunun ucunda bir düğme dikili. <laughs> Abone olmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı, tamam. <laughs> Evet.